Mustafa Kemal Paşa ve Kazım Karabekir Paşa'nın önderliğinde gerçekleştirilen Erzurum Kongresi'nin ardından Sivas Kongresi hazırlıklarına başlanmıştı. Sivas Kongresi'nden önce Refet Bele, Demirci Mehmet Efe ve Çerkez Hasan'ın katıldığı Alaşehir Kongresi bölgesel olarak gerçekleştirildi ve Yunan kuvvetlerine karşı direniş kararı devam ettirildi. Ayrıca Mustafa Kemal Paşa önderliğinde gerçekleştirilecek olan Sivas Kongresi'ne de gönderilecek delegeler seçildi. Mustafa Kemal Paşa Sivas Kongresi'nin toplanması için hazırlıklarını sürdürürken İstanbul hükümeti de Anadolu'daki bu direniş hareketlerini kırmak için elinden geleni yapıyordu. Sivas Kongresi Erzurum gibi bölgesel değil ulusal bir kongre olacağından katılımın yüksek olması bekleniyordu. Ve alınacak kararların öneminden dolayı bu kongrenin Türkiye'nin geleceği açısından oldukça önem arz ediyordu. Mustafa Kemal Paşa ve yanındaki heyet ile 2 Eylül 1919 günü Sivas'a varıldı. Halkın sevgi gösterisi arasında Sivas'a girildi. Sivas Kongresi 4 Eylül'de başladı ve 11 Eylül'de sona erdi. Bu kongre Erzurum Kongresi'ne nazaran ulusal bir nitelik taşısa da katılım 38 kişiden ibaret oldu. İstanbul hükümeti bu kongrenin toplanmasını engellemek için Anadolu'nun çeşitli illerine emirler göndermişti. Elazığ valisi Ali Galip kongreyi dağıtmak için emir almıştı. Ayrıca Fransız birliklerinin de Sivas'ı işgal edeceği söylentileri başlamıştı. Tüm engelleme çalışmalarına rağmen Sivas Kongresi gerçekleşti. Tüm zorluklara rağmen toplanan Sivas Kongresi'nde şu kararlar alındı. Milli sınırları içinde vatan bölünmez bir bütündür, parçalanamaz. Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı millet topyekün kendisini savunacak ve direnecektir.
İstanbul hükümeti harici bir baskı karşısında memleketimizin herhangi bir parçasını terk mecburiyetinde kalırsa, vatanın bağımsızlığını ve bütünlüğünü temin edecek her türlü tedbir ve karar alınmıştır. Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet tanımak ve milli iradeyi hakim kılmak temel esastır. Manda ve himaye kabul edilemez. Milli iradeyi temsil etmek üzere Meclis-i Mebusan'ın derhal toplanması mecburidir. Aynı gaye ile milli vicdandan doğan cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında genel bir teşkilat olarak birleştirilmiştir. Genel teşkilatı idare ve alınan kararları yürütmek için kongre tarafından temsil heyeti seçilmiştir. Sivas Kongresi ileride kurulacak olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti için belirleyici bir rol oynadı. Kongreler dönemi kapanırken temsil heyeti tüm vatanı temsil eder bir hal aldı. Misak-ı milli esasları belirlendi. Milli birlik vurgusu yapılırken ulusal örgütlenme tüm vatanda hakim olmaya başladı. Ayrıca Mondros Mütarekesi reddedilirken manda ve himaye konusu bir daha açılmamak üzere kapandı. Kuvayi Milliye cepheleri arasında bağlantı kuruldu. Bu güçler tek cemiyet altında birleştirildi. Ayrıca İstanbul'da da Mustafa Kemal Paşa ve milli mücadeleyi başlatan komutanları idama mahkum eden Damat Ferit Paşa istifa etti ve Ali Rıza Paşa hükümeti kurdu. Mustafa Kemal Paşa'nın başlattığı milli mücadele vurgusu Anadolu illeri ve hatta Trakya illerinde büyümeye başladı ve teşkilatlanmalar giderek artıyordu. Bu durum İstanbul'da etkiliyordu. Nihayetinde Ali Rıza Paşa Anadolu'da kurulan bu örgütlenmeyi ve Mustafa Kemal Paşa'nın hareketlerini ciddiye almaya başladı ve Salih Paşa'yı Mustafa Kemal Paşa ile görüşmek üzere Amasya'ya gönderdi. Mustafa Kemal Paşa da İstanbul hükümetinin gönderdiği Salih Paşa ile görüşmek üzere yanında Rauf Orbay ve Bekir Sami Bey ile Amasya'ya geldi. Temsil Heyeti Başkanı Mustafa Kemal Paşa, Salih Paşa ile bir protokol yaptı. Bu protokol maddeleri şöyleydi. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti İstanbul Hükümeti tarafından resmi olarak tanınacak. Sivas Kongresi kararları kabul edilecek ve zararlı cemiyetler kapatılacak. Müslüman olmayan topluluklara Türk memleketlerinin siyasi egemenlik ve sosyal dengesini bozacak biçimde ayrıcalıklar verilmeyecek.
Barış görüşmelerine gidecek olan temsilcileri temsil heyeti seçecek. Osmanlı Mebusan Meclisi İstanbul dışında toplanmak üzere tekrar açılacak. Salih Paşa ve Mustafa Kemal Paşa Amasya protokolünü aralarında imzaladılar. Bu surette Mustafa Kemal Paşa'nın başlatmış olduğu Milli Mücadele Harekatı resmi olarak İstanbul Hükümeti tarafından tanınmış oldu. Ancak Ali Rıza Paşa, Salih Paşa'nın getirdiği protokol maddelerinin ilk dördünü kabul etmezken Osmanlı Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da yeniden toplanmasını kararlaştırdı. Ayrıca açılacak bu mecliste Mustafa Kemal Paşa Erzurum Milletvekili olarak seçilecektir. Ancak hakkındaki idam kararı ve İstanbul'a girdiği takdirde İngilizlerin yakalama emri dolayısıyla meclise gidemeyecektir. 29 Ekim 1919 günü Fransız birlikleri İngilizlerden Maraş'ı devraldı. Tabii ki bu olay halkın yeniden tepkisine yol açtı. Fransız işgalinden 2 gün sonra bir Fransız birliği Maraş'ta peçe ile gezen Türk kadınlarının peçelerini zorla açmaya kalkınca Sütçü İmam olayı yaşandı. Fransız ve Ermeni askerlerine kurşun sıkan Sütçü İmam'ın başlattığı bu hareket neticesinde Maraş'ta Fransız ve Ermeni askerlerine karşı büyük bir mücadele başladı. Bu olaydan yaklaşık bir ay sonra Fransız askerleri Mardin'i de işgal girişiminde bulundu. Ancak Mardin'deki şiddetli direnişi görünce şehri terk etmek zorunda kaldılar. Mustafa Kemal Paşa yaptığı kongreler ve görüşmelerin ardından milli mücadelenin merkezi konumuna getireceği Ankara'ya 27 Aralık 1919 günü geldi. Artık meselenin özü düşman işgallerini yurttan atmaya çalışmaktı. Bu sırada 27 Kasım 1919'da Maraş'taki bir olay sebebiyle yeniden direniş başladı. 27 Kasım gecesi Ermeni Agop Hırlakya'nın evinde Fransız general için bir balo tertiplendi. Komutanın dansa davet ettiği bir Ermeni kızı, "Sizinle dans edemem çünkü halen kendimi esarette hissediyorum. Bu kalede Türk bayrağı dalgalanıyor" demişti. Bunun üzerine Fransız general verdiği emir üzerine kaledeki Türk bayrağını indirtince Ulu Cami İmamı Rıdvan Hoca, "Kalesinde Türk bayrağı dalgalanmayan bir yerde cuma namazı kılınmaz" dedi. Buna istinaden Maraş halkı örgütlenip kaledeki Fransız askerlerini etkisiz hale getirerek Türk bayrağını yeniden buraya taktılar. Bu surette Maraş ve ilçelerinde 72 gün sürecek olan çatışmalar başladı.
Bu çatışmaların neticesinde Maraş'ta yapılan kahramanca mücadelelerin ardından 11 Şubat 1920 günü Fransız askerleri şehirden ve ilçelerinden çıkmak zorunda kaldı. İstanbul'da ise Osmanlı Mebusan Meclisi İngilizler tarafından baskına uğratıldı. Sebebi ise 28 Ocak 1920 gecesi gizli bir oturumda Misak-ı Milli kararlarının onaylanması ve bu kanunun 17 Şubat 1920 günü resmi gazetede yayımlanmasıydı. Tabii ki Misak-ı Milli İtilaf Devletleri'nin işgalini protesto ve kabul etmeyen bir kanundur. 2 Mart 1920 günü Ali Rıza Paşa kabinesi istifa etti. 15 Mart 1920 günü İtilaf Devletleri istediklerini alamayınca 16 Mart'ta İstanbul'u işgal etmeye başladılar. Devlet binalarını, karakollarını denetim altına aldılar. Şehzadebaşı karakolunu basarak askerlerimizi şehit ettiler. Meclisi basarak bazı milletvekillerini tutuklayarak Malta'ya sürgüne gönderdiler. İstanbul'da bunlar olup biterken telgrafın başında bulunan Manastırlı Hamdi Bey derhal durumu Ankara'ya Mustafa Kemal Paşa'ya bildirdi. Mustafa Kemal Paşa verdiği emir üzerine işgal kuvvetlerinin kullandığı tren raylarını bozdurduğu gibi bazı İngiliz yetkililerini de yakalatarak tutuklattı ve derhal kaçabilen mebusların Ankara'ya gelmesini bildirdi. İngilizlerin cephanelikleri patlatılmaya başlandı. Bu surette Mustafa Kemal Paşa İngilizlere karşı sağlam bir hamle yapmış oldu. 5 Nisan'da Damat Ferit Paşa hükümeti yeniden kuruldu ve bütün olanlara karşı Mustafa Kemal Paşa ve yandaşlarını kafir ilan ederek tüm liderlerini ölüme mahkum etti. Ve adı Hilafet Ordusu denen Kuvayi Milliye güçlerine karşı savaşmak için hazırlanmış bir ordu kurdurdu. Buna karşılık olarak Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi ve 153 müftünün fetvası ile İstanbul'a karşılık verildi. Kurulan bu örgütlenmenin Türk milletinin kurtuluşu adına yapıldığını ve düşman işgaline karşı savaş vereceklerini açıkça bildirdi. Adı Hilafet Ordusu olan ancak kurulmasına İngilizlerin izin verdiği ve maaşlarını yine İngilizlerin ödediği bu ordu Kuvayi Milliye'ye ve Mustafa Kemal Paşa'ya karşı yürüyüşe geçti. Denizden de İngiliz donanması bu orduyu destekledi. Mustafa Kemal Paşa tüm bu yaşananlara rağmen Büyük Millet Meclisi'ni toplamaya çalışıyor ve diğer taraftan da bu harekata karşı önlem alıyordu.
Efendiler, bu türlü olaylara bundan sonra daha geniş çapta rastlayacağız. Büyük Millet Meclisi'nin toplanmasını ve açılmasını sağlamaya çalıştığımız günlerde bizi en çok uğraştıran Düzce, Hendek, Gerede gibi Bolu bölgesinden başlayıp Nallıhan, Beypazarı üzerinden Ankara'ya yaklaşacak kadar genişleyen gericilik ve isyan dalgaları olmuştur. Ben bir taraftan bu dalgaların durulmasına çalışırken bir taraftan da Ankara'da toplanmakta olan ve genel durumu daha iyice bilmeyen milletvekillerini dehşete düşürecek olaylar karşısında bırakmamak ve böyle durumların ortaya çıkmasıyla meclisin toplanmaması gibi uğursuz ihtimalleri önlemek çarelerini düşünüyordum. Bunun için meclisin açılmasında acele ediyordum. Nihayet gelebilmiş olan milletvekilleriyle yetinerek meclisin Nisan'ın 23. Cuma günü açılmasına karar verdik. Bu surette 23 Nisan 1920 günü Türkiye Büyük Millet Meclisi dualar, kurbanlar ve törenler ile Cuma namazından sonra açıldı. Tabii o dönemki ismi Büyük Millet Meclisi'ydi. Türkiye isminin eklenmesi 8 Şubat 1921 günü Bakanlar Kurulu kararnamesiyle olacaktır. Meclisin en yaşlı üyesi olan Sinop Milletvekili Şerif Bey açılış konuşmasını yaptı. Bu yüksek meclisin en yaşlı üyesi sıfatıyla ve Allah'ın yardımıyla milletimizin iç ve dış tam bağımsızlık içinde alın yazısının sorumluluğunu doğrudan doğruya yüklenip kendi kendisini yönetmeye başladığını bütün dünyaya ilan ederek Büyük Millet Meclisi'ni açıyorum. 24 Nisan 1920 günü meclisin ikinci toplantısında Mustafa Kemal Paşa meclis başkanlığına seçildi. Bu surette milli egemenliğe dayalı olarak kurulan Türk Parlamentosu görevine başladı.